Yücel Güngör YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün dokuz Şubat günlerden pazar. Yeni bir canlı yayınla söz verdiğimiz gibi elimizden geldiği kadar yapmaya devam edeceğimizi söylemiştik. Yine bir bilgilendirici videoyla sizlerle beraberiz. Ee, önemli bir konu. Ee, yeni bir teşvik paketi açıklandı biliyorsunuz. Ben de bunun detaylarını öğrendim, notlarımı aldım. Sizi bilgilendirmek amacıyla da bu canlı yayınımızı açtık arkadaşlar. Yine bilgilendirici, yine dolu bir video. E, amaç sizi bilgi sahibi yapmak. E, projenin adı Kırsalda Bereket Hayvancılığa Destek Projesi arkadaşlar. Yeni açıklandı. Biraz bekledim ben de detayları öğrenebilmek amacıyla e, detaylar not aldım. E, buradan size e, okumaya çalışacağım arkadaşlar. Ona geçmeden önce kesim fiyatlarını, olmazsa olmazımız çok soruluyor biliyorsunuz. Onları bir hemen söyleyeyim. E, dana yağsız kesim bizim bölgemizde üç yüz doksan liradan e, kuzuda dört yüz yirmi lira ile dört yüz otuz bandında kesimi yapılıyor. Bir diğer konu da Kırşehir arkadaşlar. Biliyorsunuz bu benim fikrim. Türkiye'deki et fiyatlarını Kırşehir belirliyor. O yüzden oranın piyasası, kesim fiyatı önemli. Orası da şu an dört yüz on bandında yağsız kesim fiyatı. Arkadaşlar bunu anlattıktan sonra e, proje detaylarına e, geçebiliriz. Tekrar söylüyorum, e, projemizin adı Kırsalda Bereket Hayvancılığa Destek ismi. E, şuradan detaylarını yavaş yavaş arkadaşlar e, cevaplamak istiyorum. Yine cevabınız olursa da e, yazarsınız. Elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. TİGEM'e ait işletmelerden e, gebe, büyükbaş, etçi ırklarda hayvanlar verilecek. E, bunlar üreticiler de, yani bizim gibi üreticilerde on beş adede kadar veteriner hekim, ziraat mühendisi, gıda mühendisi, teknisyen, tekniker arkadaşları ise sayı olarak otuz adetle e, sınırlandırılmış durumda. Ee, arkadaşlar bunun dışında e, bu proje kapsamında bir yıllık yem giderleri hayvan başına bin beş yüz T L olmak üzere on iki ay boyunca, yani bir yıl boyunca bakanlık tarafından karşılanacak. Yine bu hayvanların sigortaları Tarsim tarafından bir yıl ücretsiz olarak karşılanacaktır arkadaşlar.
E, bunun dışında e, kimler başvurabilir? E, önemli olan bu. E, kimler başvurabilir? E, şunu da söyleyeyim arkadaşlar, başvuru şartları, e, kimler başvurabilir? Bunları e, söyleyelim. E, bir diğer husus da Ziraat Bankası'ndan iki yıl ödemesiz üç veya beş yıla kadar da süspansiyonlu kredi imkanından e, bu kapsamda faydalanabiliyorsunuz arkadaşlar. E, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak gerekiyor. En fazla iki yüz baş hayvan kapasitesi olması gerekiyor arkadaşlar. Yani burası önemli. En fazla iki yüz baş hayvan kapasitesi olması gerekiyor. iki yüz baştan fazla olanlar, e, işletmeler bu destekle e, faydalanamıyor arkadaşlar. E, bunu söyleyeyim. E, üretici işletme için e, başvuru yapılabilir. Kamu kuruluşları, tüzel kişilikler, e, devlet memurları, on sekiz yaşından küçükler ve beş bin dört yüz seksen sekiz sayılı kanun kapsamında cezalandırılmış olanlar bu projeden faydalanamıyor arkadaşlar. Yani tekrar söyleyeyim, iki yüz baştan e, büyük işletmeye sahip olanlar başvuru yapamıyor. E, kamu personeli olanlar, devlet memurları on sekiz yaşından küçükler ve beş bin dört yüz seksen sekiz sayılı kanun kapsamında ceza almış olanlar da yine bu projeden faydalanamıyor arkadaşlar. E, başvuru yerlerimize il ve ilçe tarımlarının, e, tarım müdürlüklerine başvurabilirsiniz. Başvurabilirsiniz. İl ve ilçe tarım müdürlüklerine arkadaşlar. E, başvuru tarihi de burası da önemli. Son tarih yirmi sekiz Şubat, yani bu ayın sonu. Bu tarihi kaçırmayalım. E, başvuru yaparken de bir de hangi belgeler gerekli? Tabii önemli bunlar. E, bunu da hemen söyleyeyim arkadaşlar. E, nüfus cüzdanı fotokopisi, e, eğitim durumunuzu yani diploma durumunuzu gösterir belge, e, kapasite raporu. Bu kapasite raporunuzu da ilçe tarım müdürlüklerinizden almanız gerekiyor. Eğer son altı ay içinde almış olduğunuz belge varsa bu geçerli arkadaşlar. Ee, şehit yakını ve gazilik belgesi varsa, engelli durum e, varsa arkadaşlar bunları da e, göz götürebilirsiniz. Eğer hayvancılıkla ilgili almış olduğunuz bir belge, eğitim sertifikası varsa yine bunu da bu belgelere ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Başka bir bakalım şöyle. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Peki nasıl değerlendirilecek? Ne gibi kriterler var? Hani bize çıkar mı, çıkmaz mı diye soracak olanlar var. Dediğimiz gibi arkadaşlar, bu kriterler bir puanlama, bir havuz var. Orada e, kimin çıkacağı, çıkmayacağı çok belli olan bir durum değil. Ama şartlarımız e, el veriyorsa e, umut var. Hangi ırkla ilgili e, kesin detay yok arkadaşlar. Bir arkadaş sormuş. E, onunla ilgili bir gelişme olursa yine sizi bilgilendirebilirim. Bunun dışında da deprem bölgesinde üretim planlaması e, kapsamında e, besi bölgesi olarak e, belirlenen, planlanan yerler var arkadaşlar. Eğer e, buralarda yaşıyorsunuz da bunlar öncelik kapsamında, burası önemli. Tekrar söyleyeyim, e, deprem bölgelerinde besi üretimi olarak planlanan yerlerde iseniz e, bunlar kriterler değerlendirilirken e, ön şartta arkadaşlar e, yaş sınırı var. Şimdi oraya geleceğim. on sekiz yaşın altı olmuyor. E, üst yaşı da e, biraz sonra söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş gidelim. E, yine arkadaşlar e, kadın üreticiler önde olacak. Son birkaç pakette birkaç yıldır biliyorsunuz e, kadınlarla ilgili e, e, projelere, paketlere öncelik veriyor. Yine burada da e, kadınlar ve e, gençler e, öncelik olacak arkadaşlar. E, biliyorsunuz daha önceden işletmesi olanlarla genç ve kadın olanlar son bir yıldır açıklanan tüm desteklemelerde e, öncelik veriliyor. E, bir diğer husus da eğer arkadaşlar e, işletmeniz, e, işletmeniz sizin çevrenizde, yanınızda e, ilgilenen gençler e, ya da e, kadınların üzerine işletmenizi e, geçirmenizde fayda var. E, neden derseniz hem buzağı desteğinde e, hem süt desteğinde ve diğer tüm desteklerde daha avantajlı olacaksınız. Tekrar söylüyorum, gençler ve kadınlar işletmelerinizi onların üstüne yapmanızda, geçirmenizde fayda var. Bu destek paketleriyle alakalı daha yararlı olacaktır arkadaşlar. Ee, şimdi yaş kriteri geldi. Biliyorsunuz on sekiz yaşın altı üstü olmayacak. Yaşta üst sınırda arkadaşlar kırk bir yaşından gün almamış olmak. kırk bir yaşından gün almamış olmak. Buradaki tarih de sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi beş tarihi e, baz alınıyor arkadaşlar. sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi beş gibi e, tarihi baz alınıyor. Askerlikle ilgili bir soru sormuş. Askerlikle ilgili bir, bir şart, bir koşul, bir madde ben e, göremedim açıkçası. Ee, arkadaşlar e, yine işletmeler öncelikli olarak buradaki kavram arkadaşlar yirmi baş altı hayvanı olanlar aile işletmesi olarak değerlendirilecek. yirmi baştan e, aşağıda e, sayı olarak aşağısı olanlar e, Aile işletmesi olarak e, değerlendirilecek. Biliyorsunuz e, piyasada hep büyük işletmeler destekleniyor, büyükler kazanıyor, büyüklere veriliyor diye bir e, yaygın bir kavram var biliyorsunuz. Ben burada e, hem gençler e, hem de kadınlar, özellikle de aile işletmeleri öncelik olarak verilmiş, ön planda e, tutulmuş arkadaşlar. Hayvanların fiyatı e, ne kadar belli mi diye soracak olacaksınız. Hayvanların fiyatları belli mi diye. Bununla ilgili herhangi bir açıklama yok. Ee, Bir açıklama olursa yine onu da açıklandığında sizinle paylaşırız dostlar. Ee, şimdi bir diğer hususta Ziraat Bankası bu proje kapsamında herhangi bir teminat istiyor mu? Faiz oranı e, ne olacak diye e, sorular soracaksınız illaki. Faizli bu arkadaşlar. Yani e, sübvansiyonlu denildiğine göre faiz var. Ama bununla ilgili e, oranın e, ne olacağı, e, ne kadar olacağı henüz e, ya da kaç kişiye verileceği ile ilgili henüz net bir açıklama yok. İlerleyen zamanlar bu netleşir. E, belki hani e, bir gelişme olursa e, tekrar yine sı- sı- sıcağı sıcağına bilgilendirebilirim. Orasını merak etmeyin. E, kaç kişiye verilecekle ilgili de bir açıklama yok. Hani ben bu başvuru yapsam bana çıkar mı, öbürüne çıkar mı gibi sorular olacaktır. Bununla ilgili de e, bir açıklama yok arkadaşlar. E, daha önceden biz genç çiftçiden faydalandık. E, ya da uzman eller projesinden faydalandım. Hocam aynısı hani yine de bize çıkabilir mi diye e, soracak olması. Bununla ilgili e, bunlar bununla daha önce faydalananlar başvuru yapamaz diye kriterler arasında bir madde yok arkadaşlar. Bir madde olmadığına göre daha önce yararlanan da muhtemelen yapabilir. Ben şansınızı yine de bir deneyin e, diye tavsiyede bulunabilirim size. Başka başka bir şey var mıydı arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Dediğim gibi yirmi sekiz Şubat e, son tarih. E, bu tarihi katı, kaçırmayalım. O zamana kadar da başvurumuzu yapalım. Ee, yine Ziraat Bankası'nın gençlere ve kadınlara yönelik üç milyona kadar olan kredisinden faydalanmak için arkadaşlar bunlardan faydalanabilirsiniz. Belgelerinizi mutlaka e, hazırlayın. Elinizde olan belge varsa e, bunlarla e, il ve ilçe tarım müdürlüklerine başvurabilirsiniz. E, paket işin özeti, paket bu kadar arkadaşlar. Yine e, başka kaçırdığım bir nokta varsa diye şöyle bir tekrar bir döneyim arkadaşlar. E, sorusu olan varsa siz de yazabilirsiniz. Şöyle bir bakalım.
Hmm. Evet. Şöyle kısa bir özet daha var arkadaşlar. Tekrar kaçıranlar için şurayı tekrar bir okuyayım. Ee, Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan hali hazırda faaliyette olan küçük aile işletmeleri ve ilk kez hayvancılık yapacak genç ve kadınlar en fazla on beş hayvan olmak üzere bu projeye dahil edilecektir. Özellikle e, ilk defa faydalanan arkadaşlar için tekrar söylüyorum. Hali hazırda faaliyette olan küçük aile işletmeleri ve ilk kez hayvancılık yapacak genç ve kadınlar en fazla on beş hayvan olmak üzere bu projeye dahil edilecek. Kırsalda Bereket Hayvancılığa Destek Projesi'nin adı. Üreticilerimizin bir yıl boyunca aylık bir asgari ücret tutarı kadar, yani toplamda iki yüz yetmiş bin T L'lik bakım ve beslenme gideri karşılanacak diyor arkadaşlar. Bu Tarım ve Orman Bakanlığı'nın açıklaması. Üreticilerimize yüzde seksen beşe kadar faiz indirimli olarak iki yıla kadar ödemesiz, üç veya beş yıl geri ödemeli sübvansiyonlu kredi kullandırılacak. Böylelikle üreticilerimiz çeşitli kriterlere göre yüzde seksen beşe kadar faiz indirimden faydalanmış olacak diyor. Diğer burcu veteriner hekim, ziraat mühendisi, gıda mühendisi gibi hayvancılıkla ilgili meslek gruplarından gençlerimizin yapacağı başvurularda on beş olan hayvan sayısı sınırı otuz olarak uygulanacaktır. Üretici, üreticilerimizin alacağı hayvanların bir yıllık tarsim sigorta bedeli karşılanacak. Deprem bölgesi illerinden gelecek taleplere öncelik verilecek. Tekrar söylüyorum, deprem bölgesinden gelenlere öncelik verilecek arkadaşlar. Detaylı bir şekilde sanıyorum açıklamış olduk. Zaten canlı yayınımız YouTube kanalımızda yayında sürekli arkadaşlar. İstediğiniz vakit oraya girip tekrar bu videoyu izleyip kaçırdığınız yerleri, tekrar dinlemek istediğiniz yerleri e, dinleyebilirsiniz. Pazar videolarımız devam edecek. Biliyorsunuz birçok pazarımız kapandı. Yani bugün Kırşehir pazarı vardı biliyorsunuz. Yani hava şartları çok kötü. E, o yüzden Kırşehir'e gitmedim. Tamamen havayla alakalı bir durum. E, hava kötü olunca e, pazarlarında tadı olmuyor zaten. E, birçok yakın pazarda kapandı. Şu an Kırşehir'e Çubuk pazar açık bizim bölge civarında. E, pazarlarla devam edeceğiz. İnşallah siz merak etmeyin. E, pazarlar kapalı olsa bile biz açık pazarlarla e, piyasayı ayağınıza getirmeye devam edeceğiz. Arkanıza yaslanın. Yücel Güngör YouTube kanalında kalın. Sizden tek istediğimiz şu videolara beğeni ve yorum yapın arkadaşlar. Gerisi bende. Ee, YouTube katıl butonum aktif. Oradan hani bazen ücretli destek olalım diyenler var arkadaşlar. Ee, çorbada tuzumuz olsun, bulunsun diyenler var. Oradan katılıp destek olabilirsiniz. Sorgun pazarı açık değil. Hala açılmadı. Açılınca muhtemelen gideceğim ben de zaten. Evet arkadaşlar, videonun başına kesim fiyatlarında söylemiştim.
Oradan izleyebilirsiniz. E, hepinize teşekkür ederim yayınıma katıldığınız için, bana katlandığınız için. E, sürçülisan ettik ise affola. Başka bir videoda, başka yayınlarda tekrar görüşmek üzere diyorum. Piyasa bizde, anlık bilgiler bizde. Bende kalmaya devam edin. E, Bozkır'dan, Kırıkkale'den hepinize e, sevgiler, saygılar, selamlar olsun. Allah'a emanet diyorum. Hoşça kalın.